Merhaba sevgili Elit Emlak takipçileri. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Oktay Ateş. Bugün sizlere Gönen'imizin güzide köylerinden Alacaoluk köyünden seslenmekteyiz. Bugün sizlere burada bir dönüm bir tarlamızın, bahçemizin tanıtımını yapacağız. Fakat öncelikle size biraz köyden bahsetmek istiyorum. Alacaoluk Gönen'e 15 kilometre mesafede bir köydür. Biraz yüksektedir ve tamamen doğal orman havasına, iklimine sahip bir köydür. Burada tarihi değerlerimizden bir tanesi Alacaoluk Kalesi var olmaktadır. Turistiktir kendisi. Turistler gelip kendisini seyahat etmektedirler. Köyümüz hemen şurada ağaçlardan gözükmüyor ama dediğim gibi çok ağaçlık bir bölge olduğu için köyümüzü kapatıyor. Hemen şu ağaçların arkasında yaklaşık 100-200 metre, bilemedim 250 metre kadar ileridedir. Burası köy yoludur. Şu anda yapım aşamasında olduğu için çakılı, mıcırı her şey atıldı. Asfaltlanmayı bekliyor. Arsamız hemen tarlamız arkamızdaki tarladır. Bu tarlamın tanıtımını yapacağız şimdi sizlere. Yine köyden ve bölgeden bahsetmiş olacağız ama bu esnada tarlamızın içerisine birlikte girelim. Buyurun. Arsamız bahsettiğim gibi bir dönüm 1000 metrekaredir. Hatta biraz geçmektedir. İki taraftan yola cephedir. Bir taraftan ana yola cephe, diğer taraftan da kadastral yola cephedir. Kadastral yolumuz ormandan dolayı kapanmış ama resmiyette haritalardan baktığınızda görebilirsiniz. Hemen yan tarafınız doğa, karşınızda, arkanızda, ön tarafınız koskocaman bir vadi. Şöyle bahsedeyim, arsamızın sınırları buradan direğin hizasına kadar gelmektedir. Buradan diğer taraf başka bir arsa. Arsa diyorum dil alışkanlığı, tarla aslında burası, tarla olarak geçmektedir. Bunun diğer tarafı da satılık. Yan taraftan gelip bizim tarlamızın arka tarafına doğru dolaşmaktadır. Burası satılık. Dilerseniz ikisini birlikte alabilirsiniz. Dilerseniz sadece burasını alabilirsiniz. Biz şu anda bir dönümlük tarlamızın tanıtımını yapmak için geldik. Tarlamız genelde düz bir zemine sahiptir. Sadece şurada adımlasam 3 adım kadar bir mesafede bir meyil vardır. Diğer tarafları düzdür. O da çok kolaylıkla düzlenebilecek bir yapıya sahiptir. Hemen içerisinden telefon direği ve elektrik direği geçmektedir. Alçak gerilim hatlarımız mevcuttur. Dediğim gibi ön tarafı direkt köyün ana yoludur.
Burası Gönen Doğa Severler Derneği'nin yani doğa yürüyüşü, trekking yapanların ana güzergahlarından bir tanesidir. Belli başlı noktalarda işaretleri de vardır. Şurada az ileride kestane suyu denen bir su vardır. Muhteşem lezzetlidir, çok hafiftir ve içerisinde inanılmaz miktarlarda, değerlerde mineraller bulundurmaktadır, barındırmaktadır. Hemen dibinde zaten piknik mesire alanı da vardır. O da buraya yaklaşık 100 metre kadar ileridedir. Onun dışında burada kestane ağaçları çoktur. Doğal yabani kestane istediğiniz gibi gidip toplayabilirsiniz. Kimse size hayatta karışmaz, etmez, bir şey istemez. Oksijen kalitesini söylememe gerek yok. Şöyle bir rica etsem tam böyle panoramik tam tur 360 derece dönersin. Zaten tarlanın etrafındaki de doğal orman çevresini hep birlikte görmüş olacağız. Çok da bir şey söylemeye gerek yok o konuda. Mis gibi insanlığın ciğerlerine kadar hissettiği bir oksijen vardır burada. Burasını ne amaçla kullanacağım diye düşünürseniz burası hobi bahçesi olur. Formal bir şekilde gelip ekip dikip biçebilirsiniz. İçerisine bir konteyner koyup veya ahşap ev, biz genelde bunu öneriyoruz. Ahşap ev sağlığından dolayı, doğaya yakınlığından dolayı önerebileceğimiz arkadaşlarımız da var. Tabii konteyner konusunda yardımcı olabiliriz ama ahşap evi daha çok öneririz. Bir ahşap ev koyduğunuzda mükemmel bir şekilde hafta sonları, yazın belli dönemlerde gelip burada konaklayabilir. Bu mis gibi havanın tadını çıkarabilir. Şehrin keşmekeşliğinden bir nebze de olsa uzaklaşmış olabilirsiniz. Şuradan baktığımızda kameradan nasıl gözüküyor bilmiyorum ağaçların sıklığından ama önümüz alabildiğine vadi, karşı tarafımız dağ, hafif sol tarafa doğru biraz daha vadi devam etmektedir. Burada çıplak gözle daha net gözükmektedir. Kamera tam iyi yansıtmıyor. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi tarlamızın kapısı girişi mevcut. Aslında burası daha önceden etrafı çevrili vaziyetteymiş. Hala öyle ama yıllardır tadilat görmediği için biraz eskimiş durumda. Burada kapısı mevcut. Şöyle bir şey, ben çekime gittiğim tarlaları, arsaları, evleri direkt gitmiyorum. Öncesinde gidip bir araştırıp görüp, gerekirse fotoğraflayıp yerinde görüp dönüp ondan sonra tekrar hazır bir şekilde gidiyorum. Ben buraya yaklaşık 2 gün önce geldim. 2 gün önce geldiğimde buraya gelirken bir arkadaşımla birlikte geldik.
Termosa çayımızı koyduk. Sandviçlerimizi hazırladık. Sabahın erken saatlerinde gelip hem burada ben tarlayı gördüm, hem de burada kahvaltımızı ettik. Müthiş bir keyifti. Bunu size anlatamam. Yaşamanız gerekiyor. Bunu yaşamanız için de bunu bizi arayıp buraya gelip bu atmosferi yerinde görmeniz gerekiyor. Yine daha önce de bahsettim. Bizi takip edenler biliyor. Benim sevdiğim projelerden bir tanesi Ağaç Ev, Çocuk Evi projesi. Bunu gerçekten çok seviyorum çocuklarımız için ama kendimiz için de bence çok uygun bir şey. Şurada görmüş olduğunuz ağaçlar buna uygundur. Bence buraya güzel bir çocuk evi yaptığınız zaman iki taraflı muhteşem bir manzarayı çocuklarınızla birlikte seyredebilirsiniz. Harika bir panoramik manzarası vardır. Sağ tarafa da sol tarafa da iki tarafa da baktığınız zaman içiniz doyasıya açılacaktır. Size verebileceklerim fikirler bu kadar. Eminim ki hayal gücünüz benden çok daha kuvvetli. Buraya çok daha güzel şeyler, benim düşündüğümden çok daha güzel şeyler yapabilirsiniz. Size anlatmak istediklerim bu kadar burada. İletişim bilgilerimiz her zamanki videonun altında yer alıyor. Ben Oktay Ateş, sürçülisan ettiysek affola. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.